yirmi dört Temmuz günü sabaha karşı Limak Holding ve İçtaş'ın ortaklığındaki Y K Enerji Şirketi Akbelen Ormanı'na polis, jandarma ve TOMA'lar eşliğinde hukuksuz bir şekilde Akbelen'in ağaçlarını katletmek için girdi. Akbelen Ormanı'nı yok edip maden sahasını genişletmek isteyen Yeniköy, Kemerköy Termik Santrali'nin bin dokuz yüz doksan altı yılında Aydın İdare Mahkemesi tarafından çevreye verdiği zararlar nedeniyle kapatılmasına hükmedilmişti. Uzun zaman geçmesine rağmen İdare Mahkemesi kararın uygulanmaması sebebiyle iki bin beş yılında Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi Türkiye'nin adil yargılanma hakkını ihlal ettiğine karar verdi. Uzun yıllardır süren mücadele hukuki olarak bin dokuz yüz doksan altı yılında kazanılmış olmasına rağmen dava hükümleri o dönemki Bakanlar Kurulu kararıyla uygulanmadı. iki bin yirmi yılında yeniden İkizköylüler tarafından başlatılan hukuk mücadelesi iki bin bir yılından bu yana çadır nöbeti ile devam etti. Şimdi artık tüm yurtta, uluslararası her alanda bu davaya sahip çıkma iradesi yükseliyor. İktidarın her şeyi metalaş, metalaştırma, iyileştirme, çevre aleyhine kurarsız, kuralsızlaştırma politikaları devam ederken yirmi dört Temmuz gününden bu yana İkizköylüler, yaşam savunucuları, ülkenin dört bir yanındaki yurttaşlar ve dünyanın farklı ülkelerinden yüreği Akbelen'de atanlar, atanların seslerini yükseltiyor. Biz de bugün Düzce'den bu sese ortak olmak, Akbelen Ormanı'nın katilini deşifre etmek, taleplerimizi sıralama, sıralamak için buluştuk. Onlarca yıllık ağaçların, ağaçlar, ağaçların oluşturduğu ekosistemin yedi gün içinde yok edilişini, üst üste suç işlenişini gördük. Dakikada neredeyse iki ağacı kestikleri alana desteğe gitmeye çalışan yaşam savunucularının otobüslerinin durdurulduğunu, yol boyunca kimlik kontrolleriyle ulaşımın yavaş, yavaşlatıldığına, deste-, desteğin azaltılmaya çalışıldığına tanık olduk. Yıllardır süren davalar, bilirkişi keşifleri, iki yıldır ormanda gece gündüz yağmur çamur tutulan nöbetler ve tüm toplumun itirazlarına karşın hukuksuz biçimde sabaha karşı alana destek girmesin diye sinyal kesi, kesici araçlarla ağaç katliamına gelen Limak ve İçtaş suç işledi.
Ormanlar halkındır, sermayenin değil. Ormanlar halkındır, sermayenin değil. Ormanlar halkındır, sermayenin değil.
Süren davalara rağmen ormanı katletmeye gelen şirketi koruyan kolluk güçleri biber gazı ile TOMA ile halka saldırıp insanların zarar görmesine sebep olan defalarca kez hukuksuz gözaltı Jandarma göz göre göre bu suça tanık olup adım atmayan savcılar suç işledi. Orman yangınları ile buluştu, boğuştuğumuz bu günlerde gözümüz gibi bakmamız gereken Akbelen Ormanı'nı yok etmeye gelenleri engelleyen, ormanı tahsis ederek verdiği maden açık işletme iznini iptal etmeyen, üstüne üstlük ormandaki ağaçları kesip şirkete devreden Tarım ve Orman Bakanlığı, Orman Bölge Müdürlükleri suç işledi. Bu suçu doğuran iktidar ve sermayenin cebini doldurma hırsıdır. Akbelen ormanlarının yağmalanması iktidarın yıllardır sürdürdüğü politikaların devamıdır. Yandaş sermaye gruplarına dereleri, ormanları, tarlaları, zeytinlikleri peşkeş çeken, buralarda santral, maden ocağı, konut e, ve benzeri kar ve rant getiren işletme yapılar kuran bu sermaye grupları burada yerleşik sakinleri kendi yurtlarından sürmüş, ağaçlar kesilmiş, yıkılmış, doğa çevre bozulmuştur. Kar hırsı e, doyurulamayan bir şirket daha zenginleşsin diye köylüler bölgede yaşayamaz hale getiriliyor. Yöre halkı yıllardır suyu, toprağı, havayı kirleten, ormanlık alanları yutan bu sermaye gruplarına karşı başta zeytinlik ve ormanlık alanları olmak üzere tarım ve yaşam alanlarını korunmak üzere mücadele veriyor. Son olarak Türkiye Millet, Türkiye Büyük Millet Meclisi sekiz Ağustos'ta Akbelen'de yaşananları görüşmek üzere muhalefetin imzalarıyla bir araya geldi. Gündemin görüşülmesi talebi A K P ve M H P oylarıyla reddedildi. Bizler Muğla'dan, Milas'tan sesleniyoruz. İzmir'den, Aydın'dan, Adana'dan, İstanbul'dan, İspanya'dan sesleniyoruz. Bugün Düzce'den sesleniyoruz. Orman varlıklarımızı, zeytinliklerimizi korumak bir vatandaşlık görevidir. Doğaya, yerel halka, emekçilere ve gezegene karşı suç işliyorsunuz. Dünyamız Genel Sekreterinin son açıklamasıyla küresel ısınma değil, küresel kaynama çağındadır. Adına dünya dediğimiz yuvamızda yangın neredeyse oraya su dökmek görevimizdir. Bu rant düzenine artık yeter diyerek bölgenin dağı, taşı, ormanı, kurdu, kuşu, böceği, tarım arazileri Akbelen Ormanı'nın sahası için Yeniköy, Kemerköy Elektrik Üretim ve Ticaret Anonim Şirketi adına maden açık işletme izni verilmesine ilişkin yirmi sekiz Kasım iki bin yirmi tarihli Tarım ve Orman Bakanlığı işleminin derhal iptal edilmesini talep ediyoruz.
Kömüre inat, yaşasın hayat! Kömüre inat, yaşasın hayat! Kömüre inat, yaşasın hayat!
Boşalan maden alanları derhal rehabilitasyon sürecine sokulmalıdır. Hala içinde yaşam alanı olan maden ruhsatları derhal iptal edilmelidir.
Maden için verilen orman tahsis izinleri derhal iptal edilmelidir. Çalışanların ve bölge halkının termik santra-, santralden doğan tüm sağlık sorunlarının masrafları karşılanmalıdır. Fosil, fosil yakıtlardan çıkarken bölgenin geçirdiği dönüşüme yerel halkın katkı koyabileceği demokratik zeminler oluşturulmalıdır. Maden sebeple sürgüne de yaşamı yok etmenize de izin vermeyeceğiz. Limak ve İbrahim Çeçen Holdinglerinin kömür madeni için doğaya ve köylüye iki yıldır yapılan zulmün derhal son sona erdirilmesi, erdirilmelidir. Adı geçen şirketler bölgeden derhal çekilmelidir. İktidar depremlerden, selden, salgından gerekli dersleri çıkarmalı, insana ve doğaya zarar veren tüm projeleri iptal etmelidir. Suyuna, toprağına, ormanına ve geleceğine sahip çıkan İkizköylülerin yanındayız. Halkımızı kar ve rant uğruna tarım ve ormanlık alanları sermayenin talan ve tahribatını açan iktidara karşı birleşmeye ve mücadele etmeye çağırıyoruz. Akbelen Ormanını vermeyeceğiz. Türkiye İşçi Partisi Düzce İl Örgütü.
Ormanlar halkındır, sermayenin değil. Ormanlar halkındır, sermayenin değil. Ormanlar halkındır, sermayenin değil.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Havama, suyuma, toprağıma dokunma. Havama, suyuma, toprağıma dokunma.
Katıldığınız için teşekkür ederim.